Merhaba arkadaşım. Kanalıma hoş geldin. Birbirinden eğlenceli masallar burada seni bekliyor. Fusu'nun Masalları.
Bir varmış, bir yokmuş, çok uzak bir köyde, ormanın kıyısında küçük bir kulübede yaşayan bir aile varmış. Bu ailede bir oduncu baba, bir anne ve iki küçük kardeş, Hansel ile Gretel yaşarmış. Hansel cesur bir oğlan, Gretel ise meraklı ve zeki bir kızmış. Ama ne yazık ki bu ailenin durumu pek iyi değilmiş. Yemekleri azalmış, oduncunun kazancı yetmez olmuş. Bir gün anne babaya demiş ki, "Bu böyle olmaz. Çocukları ormana bırakalım, belki bir yolunu bulurlar. Biz de bu kıtlıkta kendimizi kurtarırız." Baba önce itiraz etmiş ama sonunda istemeye istemeye razı olmuş. Ama Hansel ile Gretel bu konuşmayı gizlice duymuşlar. Hansel, Gretel'e dönüp fısıldamış. "Üzülme, bir planım var." Ertesi sabah anne baba çocukları ormana götürmüş. Hansel, cebine doldurduğu beyaz çakıl taşlarını yolda birer birer düşürmüş. Ormanın derinliklerine vardıklarında anne baba, "Biz odun kesmeye gidiyoruz, burada bekleyin" diyerek çocukları bırakıp gitmiş. Hava kararınca Hansel ve Gretel çakıl taşlarının ay ışığında parladığını görmüş. Taşları takip ederek eve geri dönmüşler. Anne baba çok şaşırmış ama çocukları görünce bir şey diyememiş. Fakat kıtlık bitmemiş. Birkaç gün sonra anne baba yine çocukları ormana götürmeye karar vermiş. Bu sefer Hansel'in çakıl taşı alacak vakti olmamış ama yolda ekmek kırıntıları bırakmış. "Bu sefer de yolu buluruz," demiş Gretel'e. Ama ne yazık ki ormana vardıklarında ekmek kırıntılarını kuşlar çoktan yemiş. İki kardeş ormanda kaybolmuş kalmış. Aç ve yorgun bir şekilde dolaşırken birden karşılarında bir mucize görmüşler. Şekerden pencereleri, çikolatadan çatısı, bisküviden duvarları olan bir ev. "Bu gerçek mi?" diye bağırmış Gretel. Hansel bir parça koparıp ağzına atmış. "Hem de çok lezzetli." İki kardeş hemen evin tadını çıkarmaya başlamış. Tam o sırada kapı açılmış ve yaşlı bir teyze çıkmış. "Hoş geldiniz yavrularım, İçeri girin, size güzel bir yemek vereyim," demiş teyze tatlı tatlı. Ama bu teyze aslında bir cadıymış. Çocukları kandırıp şişmanlatmak istiyormuş ki onları yiyebilsin. Hansel'i bir kafese kilitlemiş, Gretel'e de kardeşine yemek pişir diye emir vermiş.
Günler geçmiş, cadı Hansel'i kontrol ediyormuş. Parmağını uzat, bakayım şişmanladın mı? Ama Hansel zekiymiş, parmak yerine bir kemik uzatıyormuş. Cadı gözleri iyi görmediği için anlamamış ve hala zayıf diye sinirleniyormuş. Sonunda cadı sabrı tükenmiş ve "Artık fırını yak Gretel, bugün Hansel'i pişireceğim" demiş. Gretel ağlamaklı bir sesle "Ama fırını nasıl yakarım bilmiyorum ki" deyince cadı öfkeyle bağırmış. "Şuna bak, ben sana gösteririm." Cadı başını fırına sokmuş, o anda Gretel bütün gücüyle cadıyı itmiş. Cadı fırında yanıp kül olmuş. Gretel hemen Hansel'i kurtarmış. Evde cadının hazinesini bulmuşlar. Altınlar, mücevherler. İki kardeş hazineyle birlikte ormandan çıkmış ve eve dönmüş. Anne baba onları görünce şaşırmış ama çocuklar affetmiş onları.
Ve işte masalımız burada sona erdi. Masallarımızı beğendiysen beğen butonuna tıklamayı, yorum yazmayı ve yeni hikayeleri kaçırmamak için abone olmayı unutma. Bir sonraki masalda tekrar görüşmek üzere.